Arkadaşlar 11. sınıf konu anlatımlarının son konularına geldik. Birkaç konumuz bittikten sonra 11. sınıf konu anlatımlarımız nihayete eriyor. Eleştiri konusuyla devam ediyoruz. Diğer adı nedir? Tenkit. Bir sanat ya da düşünce eserini tanıtırken zayıf ve güçlü yönlerini belirtme, bir yazarın gerçek değerini yansıtma amacıyla yazılan yazılara eleştiri yani tenkit diyoruz. Arkadaşlar, bir eser ya da yazar hakkında inceleme yapan ve bir değer yargısına varan kişiye eleştirmen. Eskiden ne denirdi? Münekkit, tenkitçi de denirdi. Şu an eleştirmen diyoruz. Eleştirme, düşünce, sanat ve edebiyat alanında topluma yarar sağlayan, sanatın, sanatçının ve toplumun yol göstericisi olan, eserdeki zenginlikleri gözler önüne seren, okuyucuya kılavuzluk yapan kişidir. Eleştiriler yazara yönelik de olabilir, esere yönelik de olabilir. Eleştiride amaç iyi olanın değerini ortaya koymak, sanatı unutulmaktan kurtarmak, iyi olmayana ve kötüye fırsat vermemektir. İnceleme yoluyla eleştirilecek olan şey tanıtılır, sonra eleştiriye geçilerek olumlu ve olumsuz yanlar bulunur ve bir yargıya varılır. Arkadaşlar, eleştiri sadece olumsuz olacak diye bir kaide yok. Olumlu eleştiriler de pekala yapılır. Eleştiri yazarken şu özelliklere dikkat etmek gerekir. Eserin ya da yazının gerçeği yansıtmadaki başarısı nedir? Eser ya da yazı okur üzerinde nasıl bir etki bırakmıştır? Eserin olayı okuyucuya anlatmasında, aktarmasında başarısı nasıldır? Eserdeki içtenlik, özgünlük ve hayal gücü başarıya nasıl katkıda bulunmuştur? Eserde ya da yazıda yansıtılan duygu ile sanatçı arasında nasıl bir ilgi vardır? Genel olarak eser başarılı mıdır? Başarılı olduğu yanlar varsa başarısız olduğu yanlar nelerdir? Şeklinde. Eleştirinin belirleyici özellikleri neler? Düşünsel bir planla yazılır arkadaşlar. Eleştirilerde düşünsel bir plan vardır. Konu yazının sonuna dek değerlendirilmesi yapılan esere bağlı kalmalıdır. Eserle ilgili değerli ve değersiz diye gösterilen yargılar eserden alınacak örneklere dayandırılmalıdır. Yazar yargılarında belirli ölçülere bağlı kalmalı, eleştirileri nesnel olmalı, beğendim, hoşuma gitti gibi öznel değerlendirmelerden kaçınmalıdır. Bunun yanında eleştiri yazısını okutacak olan elbette eleştiri yazarının kendine özgü konuyu ele alış biçimi, kendine özgü yorumlayışı ve anlatımındaki üslubudur. Ayağa düşürmemeli eleştiriyi, ağırlığını muhafaza etmeli eleştiri yazan kişi. Eleştirisi yapılan çalışma bütün boyutlarıyla ele alınmalı, kendi türü içindeki bilimsel, sanatsal, toplumsal yere oturtulmalıdır. Evet, bunlar gösteriyor ki eleştiri yazarı her konuda eleştiri yazısı yazamaz ancak uzmanı olduğu alanda yazabilir. Eleştiri yazarının alan bilgisi eleştirdiği çalışmayı yapanın alan bilgisiyle en azından aynı düzeyde olmalıdır. Yani bir yazardan çok daha fazla okumalı, çok daha bilgi sahibi olması gerektiğini söylerler. Çünkü Eleştiri yapacaksan bir üstten bakabilmelisin, daha çok hakim olabilmelisin. Eleştirdiğin noktalarda haklı olman gerekir. Dünya ve Türk Edebiyatı'nda eleştirinin tarihçesi, gelişimi, önemli eleştiri yazarları ve eserleri diyor. Arkadaşlar, Aristoteles'in Poetika adlı eseri dünya edebiyatında eleştirinin ilk örneği kabul edilir. Aristoteles'in Poetikası. Batılı anlamda eleştirinin ilk örneklerini Namık Kemal veriyor. Namık Kemal'in Lisan-ı Osmani'nin Edebiyatı hakkında bazı mülahazatı şamildir adlı yazısı Türk Edebiyatı'nda ilk eleştiri. Ziya Paşa'nın Harabat adlı eserinde savunduğu düşüncelere karşı yazdığı Tahribi Harabat ise ilk eleştiri kitabıdır. Arkadaşlar, eleştiri uzun bir süre kusur bulmak olarak algılanmıştır. Bu algı ancak Tanzimat döneminde 19. yüzyıldan itibaren değişmeye başlamıştır. Tanzimat döneminde eleştiri başlangıçta bir yöntemi olmayan veya tek amacı eser sahibini ve dönemi yerme olan bir tür olarak görülmüşse de zamanla belirli bir olgunluğa ulaşmıştır. Birinci dönem Tanzimat Edebiyatı sanatçılarının ilgi alanı divan edebiyatıdır. Divan edebiyatı özellikle de sanat ve dil anlayışı açısından eleştirilmiştir. Divan edebiyatının dilinin ağır olması, halktan gittikçe uzaklaşan bir edebiyatın ortaya çıkışı Tanzimat döneminde sözlük çalışmalarını hızlandırmış, yazı dilinin konuşma diline yaklaştırılması gerektiği düşüncesini beraberinde getirmiştir. İkinci dönem Tanzimat Edebiyatı'nda ise eleştirilerin temel konusu eski yeni tartışması ve edebi eserlerin özellikleriyle ilgilidir. Tanzimat dönemindeki bazı eleştiri yazarları Namık Kemal, Ziya Paşa, Muallim Naci, Recaizade Mahmut Ekrem, Mizancı Murat ve Beşir Fuat'tır. Servet-i Fünun döneminde ise eleştiri alanında daha belirgin bir gelişme olmuştur. Bu dönemde tanınmış birçok şair ve yazar sık sık eleştiri türünde yazılar yazmıştır. Edebi türlerde nasıl Batı edebiyatını örnek almışsa eleştiri türünde de Batı'yı örnek almışlardır. Fransız düşünür ve eleştirmen Hippolyte Taine görüşlerinden hareketle eserlerin zaman, ırk, çevre bağlamından değerlendirilmesi gerektiğini ortaya koymuşlardır. Servet-i Fünun döneminde sadece eleştiri türünde eserler kaleme alan kim? Ahmet Şuayb. Türk edebiyatındaki eleştiri anlayışına nesnel bir bakış açısı getirmek için çabalamıştır. Bu dönemde yazılan Hüseyin Cahit Yalçın'ın Kavgalarım, Ahmet Şuayb'ın Hayat ve Kitaplar adlı eserleri dönemin en önemli eleştiri kitaplarıdır. Arkadaşlar, Servet-i Fünun dönemindeki bazı eleştiri yazarları Hüseyin Cahit Yalçın, altını çizdim, Cenab Şahabettin, Halit Ziya, Mehmet Rauf, Tevfik Fikret, Ali Kemal, Ahmet Şuayb, İsmail Safa'dır. Milli Edebiyat dönemine gelindiğinde ise dil anlayışını kökten değiştirecek Yeni Lisan makalesi karşımıza çıkıyor. Divan edebiyatında o güne kadar süregelen dil anlayışının değiştirilmek istenmesi milli edebiyat yazarlarının sert bir biçimde eleştirilmesine neden olmuştur. Ali Canip Yöntem ile Cenab Şahabettin arasında yaşanan tartışmalar dönemin en önemli tartışmalarından biridir.
Ali Canip'in Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım, Fuat Köprülü'nün Malumat-ı Edebiyat, Hayat-ı Fikriye, Raif Necdet'in Hisler ve Fikirler dönemin eleştiri türünde yazılmış öne çıkan eserlerdir. Geldik Cumhuriyet döneminde eleştiriye. Çağdaş eleştiri anlayışına uygun çalışmalar ancak 1940'tan sonra gelişmiş arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilk yıllarında eleştiri devrim edebiyatının değerlerini savunma ve yaygınlaştırma kaygısı içindedir. 23-38 yıllar arasında özellikle eski yeni çatışması şiddetlenerek devam eder. Behçet Kemal, Yakup Kadri, Nurullah Ataç, Hasan Ali Yücel divan edebiyatına ve aruz ölçüsüne karşı olumsuz bir tavır sergilerler. Nurullah Ataç izlenimci eleştirinin ilk örneklerini bu dönemde verir. Eleştirinin sanat olduğunu savunan Ataç özellikle sınır tanımaz. Öznellikte sınır tanımaz. Dikkat! 1939-1960 yılları arasında eleştirinin belli kurumsal ilkeler çerçevesinde eseri merkeze alarak gerçekleştirildiği görülür. Esere yansıyan sosyal ve siyasi gelişmeler sosyalist realizm, sosyal realizm, psikanaliz, Marksist eleştiri gibi çeşitlemeler eleştirinin gelişiminde farklı eleştiri türleri oluşturmuş. Arkadaşlar, eleştiri ile uğraşan yazar sayısında önemli bir artış var bu dönemde. Nurullah Ataç'ın yanı sıra nesnel eleştirinin ilkelerine bağlı olarak hareket eden Hüseyin Cöntürk, psikanaliz yöntemde önemli uygulamalar olan Mehmet Kaplan, bilimsel eleştiriyi Marksist ilkeleri de önceleyerek kullanan Asım Bezirci, Mehmet Fuat ve Fethi Naci. Evet, Fethi Naci çok güzel isimler bunlar. Özellikle roman eleştirisine yönelik Suat Derviş, farklı türlerde eser vermekle birlikte eleştiriye çok önemli katkılar veren Suud Kemal Yetkin ve Atilla İlhan, biyografi ve edebiyat tarihi alanındaki eserleriyle bilinen Tahir Alangu, öznel eleştiriye yeni bir soluk getiren Doğan Hızlan en önemli isimlerdir. Şiir eleştirisinde ağırlık yine şaire aittir, şairlere aittir diyor. Atilla İlhan Garip ve ikinci yeniye karşı itirazlarını dile getirir. Varlık ve Pazar Postası'nda dönemin en önemli şairleri Orhan Veli'den Cemal Süreyya'ya hem dönemin genel edebiyat ortamını hem de kendi şiir anlayışını açıklayan eleştirel yazılar kaleme alırlar. Arkadaşlar, eleştiriyle ilgili genel anlamda konularımız burada nihayetlendi. Şimdi birkaç soruyla taçlandıralım. Evet arkadaşlar, birkaç soruyla taçlandırıyoruz konumuzu. Parçada sözü edilen öğretici metin yazarı soruluyor. İnceleme, eleştiri ve deneme türleriyle yakından ilgilenen sanatçı Türk Edebiyatı'nın en iyi roman eleştirmenleri arasındadır.
İnsan Tükenmez, Gücünü Kaybeden Edebiyat, Eleştiri Günlüğü gibi inceleme, eleştirme türünde eserler vermiş. Bu eserler bizi kime götürüyor arkadaşlar? Hemen buradan bakıyoruz. Fethi Naci'ye götürüyor. Bir hikayeci Sait Faik, bir romancı Yaşar Kemal adlı incelemesi de çok ünlü. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Geçtik. İkinci sorumuzdayız. Parçada sözü edilen sanatçı soruluyor. Türk Edebiyatı'nda modern edebiyat eleştirisinin öncülerinden İstanbul'da yetişmiş İngiliz Dili Edebiyatı profesörü. Evet, profesör. Edebiyat Kuramları ve Eleştiri adlı eseri var. Edebiyat kuramları deyince benim aklıma gelen isim Berna Moran tabii ki. Ödüllü olan yazarın Türk romanına eleştirel bir bakış adlı yayın dizisi var. Doğru cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyoruz. İntibanın önem kazandığı eleştiri türü. İlk intiba, bende kalan ilk intiba. Bu sözcüğü biraz yorumlamaya çalışalım. Bendeki görüşse öznel görüştür. Dikkat! Bu tür eleştiride kendini okur yerine koyan eleştirmen eserin kendi üzerinde bıraktığı etkiden yola çıkar. Kurallarla sınırlı olmadığı için deneme havası taşır. O halde öznel niteliklidir. Bu tür eleştirilerin iddiaları da yoktur. Belki eleştiriden çok denemeye yakındır. Anlatım tarzında deneme havası hakimdir. Öznel eleştiriden bahsediyoruz. Kişiden kişiye değişecek nitelikte bilgiler içerir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Hadi bir soruya daha bakıyoruz. Parçada söz edilen sanatçı sorulmuş. Türk Edebiyatı'nın Nurullah Ataç'tan sonra en büyük roman eleştirmeni olarak kabul edilir. Toplumcu bir sanat anlayışını benimsemiş olan sanatçının bir hikayeci Sait Faik, bir romancı Yaşar Kemal adlı ödüllü bir incelemesi var. Arkadaşlar benzer bir soruyu çözmüştük. Fethi Naci'ye gittik. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Parçada sözü edilen sanatçı soruluyor. Beşinci sorumuzla birlikteyiz. Türk Edebiyatı'nda nesnel eleştirinin öncülerindendir. Nurullah Ataç'a bu yönüyle karşı çıkıyor. Rıfat Ilgaz'la yakın arkadaş olan sanatçı söz konusu yazarın hakkında da incelemelerde bulunuyor. Deneme, inceleme ve çeviri türleriyle ilgilenen sanatçı Sivas'ta Madımak Oteli'nde vefat ediyor 1993'te. Günlerin getirdiği götürdüğü edebiyat bahçesinde 10 şair 10 şiir güle dil verenler. Arkadaşlar bu eserlerin kime ait olduğunu bilirsek soruyu çözeriz. Asım Bezirci, doğru cevabımız C seçeneğidir. Konumuzu burada nihayetlendiriyoruz. Arkadaşlar bir dahaki konuda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.